Telefon Terbiyecisi kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar, bu videomuzda J7 Prime'ın şarj soketini değiştireceğiz. Telefon şarj almıyor. Şarj sokete baktığımızda şarj soketinin içinde dişlerin kırıldığını görmekteyiz. Bu için telefonu sökeceğiz ve şarj soket değişimini yapacağız. Önce bir testini yapalım. Telefonumuz şarj alıyor mu almıyor bir görelim. Şöyle USB kablomuzu taktığımız zaman şuradan da görüldüğü gibi telefon şarj almıyor şu an. Bir daha çıkartıp takalım. Gördüğünüz gibi telefonum şarj almıyor. Kablomuz sağlam mı değil mi ona bakalım. Elimizde başka bir J7 Prime var. Onda soket değişimi yapıldı. Henüz kapatmadık, toplamadık. Onda bir deneyelim bakalım. Kablomuz sağlam mı değil mi? Gördüğünüz gibi 1 ampere yakın bir şarjla diğer J7 Prime telefonumuz şarj alıyor. Bunda şarj soket değişimi yapıldı. Çıkartalım. Şimdi bunda şarj soket değişimi yapabilmemiz için arkadaşlar önce ekranı sökmemiz gerekiyor. Ekranı sökmeden bu telefonun şarj soketini değiştiremeyiz. Gerçi yeni modellerin çoğunda şarj soketi değişimi yapabilmek için ekranı sökmek gerekiyor. Ama ekran sökerken her zaman ekranın kırma riski olduğunu göz önünde bulundurmanızda fayda var. Şimdi ekranı kırmadan ekranı söküp soketin değişimini yapacağız. Ekranı sökmek için ekrana biraz ısı vereceğiz arkadaşlar. Isı makinamız var. Şöyle telefonumuzu ısı makinemizin üzerine koyalım. Ve cihazımızı açalım. Kaça getirelim? Şu an ısı ayarımız 129. 129 buna çok fazla gelir. 129 yaparsak arkadaşlar ne olur? 129'da bu telefonu ısıtırsak telefonun ekranı sararacaktır. Backlight'i bozulacaktır. Bu için ısıyı düşürmemiz gerekiyor. Isıyı kaça düşürelim? Isıyı 90'a düşürelim. Hatta 85'e düşürelim. 85'te aşağı yukarı bir 10 dakika kadar bir beklesin. 10 dakika kadar kaldıktan sonra ekranın altındaki yapışkan, silikon tarzında bir yapışkan yumuşayacaktır. Yumuşayacağı için ekranı kırmadan risksiz bir şekilde ekranı sökeceğiz. Yaklaşık 10 dakika beklettik. 85 derece ısıda.
Şimdi ekranı sökmek için arkadaşlar ekran ve kasa arasına gireceğiz. Şöyle ince bir şeyle, ince bir metalle gireceğiz. Eğer elinizde öyle bir şey yoksa şöyle ekranların arkasından söktüğümüz jelatinler var. Yani yeni ekran aldığımız zaman telefona taktığımız yeni ekranlar var ya, işte onun arkasındaki jelatinler buna için süper olur. Çok iyi sökebilirsiniz bunlarla da. Ama tabii ben kendi metal parçamla sökeceğim. El buna daha yatkın olduğu için buna sökeceğim. Sökmesi daha basit olacaktır bununla. Sökerken arkadaşlar fazla bastırmayın. Çok dikkatli bir şekilde yavaş yavaş. Önce kenarları almaya çalışın. Kenardaki yapıştırıcıyı sökmeye çalışın yavaş yavaş. Bu ekran daha önce değişmiş arkadaşlar, görüldüğü gibi ve çatlak. Değiştiği için ve çatlak olduğu için kırılma riski daha da yüksek olur böyle durumlarda. Sökerken hiç acele etmeyeceksiniz. Son derece yavaş yavaş ta ki ekran ve kasa arasına girene kadar. Yalnız ekran ve kasa arasına girerken dikkat edin. Backlight ve ekran arasına girerseniz ekran kullanılmaz hale gelebilir. Ki şu an öyle gözüküyor. Şöyle daha ince bir şey deneyelim. Jelatin bir şeyle deneyelim şöyle. Bir köşeden tutmanız yeterli olur. Gerisi basit olur zaten. Önemli olan ilk başta bir köşe tutturmak. Biraz aldınız mı devamı gelir. Ekran çekiştirmeyin hızlı bir şekilde. Oluruna bırakın. Oluruna bırakmasanız, zorlarsanız ekran çok ince olduğu için hemen kırılabilir, çatlayabilir içeriden. Evet, ekran yakaladık böylece. Yakaladınız mı? Ekranın altından yavaş yavaş silikonun bırakmasını sağlayın böylece. Varsa elinizde arkadaşlar silikon ayırıcı, silikon yumuşatıcı sprey varsa elinizde onu ekran altına sıkmanıza fayda olur. Fazla sıkmayın, ekran arasına girmesin diye. Şöyle az bir şey sıkarsanız silikonu yumuşatmasında faydası olacaktır. Daha rahat sökebilirsiniz böylece. Arkadaşlar J serisinde genelde ekran sökme riskli bir işlem olduğu için özellikle J serisinde ve A serisinde, Samsung J serisi ve A serisi riskli bir işlem. Ekran sökme işlemi. Buna dikkat edin.
El becerisi kazandıktan sonra ekran kırılma riski ortadan kalkar zaten zamanla. Pratik yapa yapa. Yani biraz dediğim gibi el becerisi isteyen bir işlem bu işlem. Hemen hemen bütün telefon modellerinde ekran sökme mantığı böyle işliyor. Yani ekranı üstten yapışkanlı olan modeller için söylüyorum. Arka kapağı açılmayan modellerden bahsediyorum. Mantık böyle aşağı yukarı. Fazla yukarı çıkmayın çünkü burada soket bağlantısı var. Ekranın film soketi şu kısım, şu tarafta. Ekranı sökme aparatını fazla yukarı çıkartmayın, filme zarar vermemesi için. Arkadaşlar normalde ekran bu kadar rahat sökülmez. Niye diyeceksiniz? Çünkü ekran değişimi daha önce olduğu için sökümü biraz basit oldu. Bir de ekran değiştiren usta güzel değiştirmiş Allah için. Nasıl güzel değiştirmiş? Bazı ustalarımız ekran değişiminden sonra ekranın telefona yapıştırdıkları zaman ekranın altına yapıştırıcı dolduruyorlar. Yapıştırıcı doldurdukları zaman sen ileride bu telefonu arıza verdiğinde, ekranı sökmek istediğinde ekranı sökemezsin. Ekran çöp olur gider. Ama işini bilen ustalar ise ekranı yapıştırırken sadece çepeçevre. Şöyle gördüğünüz gibi çevre çevre şurada payları var zaten. Ekranın kasayı tutma payları var. Şu kısımdan yapıştırıcı sürerek kasaya yapıştırırlar ki ileride bir sıkıntı çıkarsa sökmesi rahat olsun diye böyle yaparlar ki bunu kim değiştirmişse güzel usta değiştirmiş daha önce. Yani işin ehli, çünkü yapıştırıcı sürdüğü yerler belli. Ekran altına sürmemiş. Ekran altına sürseydi ekran elimizde gidebilirdi. Hiç belli olmazdı. Şimdi şu vidaları açıyoruz. Vidaları açtık. Şimdi sim kart soketlerini yerine çıkartalım. Ve orta çerçeveyi borttan ayıralım böylece. Bir tane vida burada kalmış, görmemişiz. Üzeri silikonla kaplı olduğu için görememişiz. Onu da çıkartalım.
Anten kablosunu çıkartıyoruz. Şu anten kablosu. Şebekesinin güçlü çekmesi sağlayan parça. Home tuş filmi. Kulaklık filmi. Ve şurada bir tane vida var. Vidayı çıkartıyoruz. Bir vida daha olacaktı yanlış hatırlamıyorsam. Evet, buradaymış bir tane daha. Evet, board'u telefondan ayırdık arkadaşlar. Board'da görüldüğü gibi oksitleme de var arkadaşlar. Sıvı temas var board'da. Şöyle yakından gösterirsem. Sıvı temas da görmüş yakın zamanda ve geçmişte belli değil ne zaman gördü. Şimdi soketimiz bu arkadaşlar. Şarj soketi. Bunu sökeceğiz. Yenisi takacağız. Şimdi hava makinemizle, ısı makinemizle soketi alttan ısıtacağız arkadaşlar. Alttan ısıtıp soketi sökeceğiz yerinden. Yalnız hava makinemizin ısı değerleri çok yüksek olmasın arkadaşlar. 350 derece yeterli olur diye düşünüyorum. Her makineden makinaya sıcaklık değerleri değişmekte. Benimki 350 ortalama normaldir. Isı makinenizin ısı değerini çok yüksek tutarsanız board içeriden patlayacaktır. Dişleri, yolları patlatacağı için sokette sıkıntı yaratacaktır. Bu için 350 yeter bize. Ve ısıtmadan önce arkadaşlar şöyle biraz flex, pasta dediğimiz fleximizi sürelim ki ekranı soketi sökerken rahat sökülsün diye. Flex'in görevi ısının daha çabuk almasını sağlamaktır. Zorlamadan kaldırın arkadaşlar. Hiç zorlamayın. Gelişine bırakın. Şöyle dediğiniz, gördüğünüz gibi. Gelişine bırakın. Rahat bir şekilde kendisi yatacaktır zaten. Zorla havaya kaldırırsanız ne olacak zorla kaldırırsanız? Eğer ısı esnasında soketi zorla havaya kaldırmaya çalışırsanız şu soketin dişleri zarar görecektir. Zarar gördüğü zaman ne olacak? Bu sefer yol çekmemiz gerekecek. Bizi uğraştıracaktır. Bu için ısı verdiğimiz zaman ısımız fazla olmasın, üflemesi fazla olmasın ve gelişine bırakarak çekiniz soketi. Soketi temizle. Gördüğünüz gibi tertemiz çıktı arkadaşlar. Şimdi bu soketin aynısını bulacağız arkadaşlar. Soketlerimizden hangisi var onda?
Arkadaşlar soket, hangi soket buna uyuyor diye merak eden olursa yani J3, A01 ve j7 Prime soketleri aynı soketi kullanıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi eski kalan lehim kanıtlarını güzel temizleyelim arkadaşlar. Soket yuvalarındaki lehimleri çıkartalım, temizleyelim ki soket yerine güzel otursun diye. Onun için soketi güzel bir temizleyelim önce lehim telimizle. Biraz krem flex sürelim. Krem flex sürdüğümüz zaman eski lehim kanıtları daha rahat temizleyebileceğiz. Acele etmeyin arkadaşlar. Şöyle biraz bekleteceksiniz. Bekletelim ki lehim telimiz eski lehimi çeksin. Acele etmeyin. Lehim makinemizi değiştirelim. Öbür makinemizi alalım. Kalın uçlu makineyi alalım. Evet, tertemiz yaptık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi yeni soketimizi alalım. Bakalım yerine oturuyor mu tam olarak? Evet, tam yerine oturdu gördüğünüz gibi. Cillop gibi oturdu yerine arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi ısı makinamızla sokete eritmeden, yakmadan önce biraz flex sürelim arkadaşlar. Krem flex sürelim ki soketimiz güzel otursun yerine diye. Sonra ısı vererek soketi yerine oturtacağız. Isı verirken fazla ısı vermeyin arkadaşlar. Fazla ısı verirseniz soket eriyecektir, yanacaktır. Soket yerine oturdu. Şimdi dişlerin yapışması için soketin dişlerine biraz lehim süreceğiz.
Arkadaşlar olur da dişler birbirine yapışırsa lehim esnasında fazla lehimi şöyle lehim temizleme ile aldırabiliriz. Fazlalıkları alabiliriz. Dişe yapışırsa birbirine kısa devre oluşursa. Evet, temizledik orayı da. Evet, soket işimi bitti. Sağlamlaştıralım şimdi arkadaşlar. Şöyle biraz yanlara destek vereceğiz. Soket kırılmaması için. Şimdi soketi güzelce bir temizleyelim. Nasıl monta olduğunu bir görelim. Montajını görelim. Nasıl montaj olduğunu. Evet, şöyle yakından gösterelim arkadaşlar. Nasıl olduğunu yakından görelim. Aynen orijinal gibi oldu arkadaşlar. Orijinalden hiçbir fark yok gördüğünüz gibi. Şimdi telefon montajını yapalım. Bakalım telefonumuz şarj alacak mı almayacak mı ona bakalım arkadaşlar. Evet, şöyle yakından görelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi telefonumuz şu an şarj alıyor arkadaşlar. Kaç amper alıyor? 1 ampere yakın. 800 miliamperlik bir şarj alıyor. Şu an 1.1 amper alıyor. Batarya full dolu olduğu için güzel alıyor şu an. Şöyle çıkartalım soketi yerinden. Anten kablosu yerine geri takalım. Unutmayalım arkadaşlar. Eğer anten kablosunu yerine geri takmasak telefon şebeke çekmeyecektir. Buna dikkat edelim arkadaşlar.
Arkadaşlar, telefon soketini değiştireceğiniz zaman eğer soket board'dan kopmuşsa, yolları kopmuşsa o zaman işiniz biraz daha zor olacaktır. Bu durumda ne yapmanız gerekiyor? Bu durumda kopuk bacakları tespit edip oradan yol çekmeniz gerekiyor. Bir başka videomuzda denk gelirse inşallah kopuk bacaklara yol nasıl çekilir, ne yapmamız gerekir hakkında bir video çekeceğiz. Yayınlayacağız inşallah kısa zamanda. Vidaları taktık. Şimdi eski kanıtları temizleyelim arkadaşlar. Ekranı yerine monte ettiğimiz zaman ekran zarar görmesin baskı esnasında. Onun için bu kanıtları mutlaka temizleyelim. Şimdi ekran yapışması için şöyle silikon tarzında yapıştırıcımız var. Onu yapıştıracağız ki ekran yerine yapışsın diye. Arkadaşlar, bu videomuzda Samsung J7 Prime telefonu soket değişimini yaptık. Yani şarj soket değişimini yaptık. Eğer sizin telefonunuz da sağlam, sağlıklı bir telefon yapması gereken işlemleri yapamıyorsa, ekran kırıksa, dokunmatik basmıyorsa, sesiniz karşıya gidip gelmiyorsa, görüntü vermiyorsa, telefonu şarj almıyorsa, şarjı az gidiyorsa, şarjı kesiyorsa, kısacası sağlam, sağlıklı bir telefon yapması gereken işlemleri yapamıyorsa bizimle iletişime geçebilirsiniz. Videomuzu faydalı bulduysanız YouTube kanalımız olan Telefon Terbiyecisi kanalımıza abone olmayı unutmayınız.